Ay çekirdeği yiyeyim amına koydumun gavatı seni. Fako doğru mu? Giydiğin tişörtü sikeyim senin. Kel orospu çocuğu. Şeklini siktimin oğlu. Az içerlemiş gibisin Eruhlu. Ananı götünden siker seni Erol Taş gibi kiraz ağacından kamçı yapar döverim orospu çocuğu seni.
Fako arkadaşa bakıyor musunuz?
Çok tatlısın. Ananın kalbini sikeyim. Dalağını siktimin evladı. Tipsiz orospu çocuğu. O ne büyük yarak lan öyle. Çek lan! Amına koyduğumu sapı gözümüze sokacaksın. Puh! Allah belanı versin senin. İblis oğlu iblis. Bu Türk mü moruk ya? He? Ulan sana bir yarak gösteririm, gider yarın kendine hadım ettirirsin orospunun evladı. Senin babanın amına koyayım ben. Sapık orospu çocuğu. Bunu odadan atalım arkadaşlar. Çok büyük siki var ibnenin. Vallahi atalım bunu gitsin. Ha? O ne? <laughs> Ulan Masküler dayı bu nasıl olacak ya? Olaya bak sen ya. Kış günü böyle kalkarsa bu yazın ne yapar bu ibnenin evladı ya? Vay babanın avradını sik. Ya Maskulen kardeşim. Geçen hafta bir arkadaş link verdi bana. Ya özgüven büyük, her şeyini yitirmiş orospu çocuğu ya. Arkadaş bir link verdi bana. Linkte 4 değişik zenci var. Allah sizin belanızı versin. Bir de özel incele dedi. Bak bu takma mı değil mi? Şimdi biz hani sanatkar olduğumuz için anlarız çakma malı. Orijinal usta ya. Da bu nedir ya? Babanın avradını bu ne yedin de nerede büyüttün sen bunu ya? Usta adamda bir zurna var. Adamın zurnası ayak bileğine değiyor. Yerde sürünüyor. Anan avradını sikeyim. İki eliyle tutmuş, dört ellik yer daha var. Bunlar nasıl insan? Bunları neyle beslemiş büyütmüşler ya? Usta içinde kalanın neyi makbul onu çıkaracaksın, koyacaksın. Onu çıkarıp alışveriş merkezinde kasanın önüne uzatacaksın ustaya. Onu çıkarıp konsolosun önüne atacaksın kobra gibi. Bu nedir ya? Pezevengin oğulları ve neye dikkat ettim biliyor musun? Neye dikkat ettim arkadaşlar? Bu zayıf ibneler acayip var ya. 50-60 santim yarak bu nedir ya? Biz pamuk ipliğiyle bağladık tumanı amına koyayım. Bir de bugün kar yağdı buralara gene, bilmiyorum. Essen'de bilmiyorum, Maskulen Essen tarafına yakın mısın? Kar var bizim burada. Korkunç bir kar vardı yani. Üşüdük, donduk bir dünya. -3 derece vardı. Biz tuvalette bulamıyoruz kardeş ya. Sen Stuttgart'ta mısın? Eyvah eyvah. Stuttgart'ın neresindesin sen abisi ya? Şey yakın mı size? Neydi o? Bu şarap falan yapılıyor ya, hep zenginler takılıyor orada. Değil değil abisi değil ya. Neydi ulan o yerin adı? Vay anam unuttuk gitti ya. Neyse sikanasını boş ver ya. Oraya gelmiştik. <laughs> Rotterdam'da ne var Dadaloğlu? <laughs> Allah seni bildiği gibi etsin. Bu arada şey Türk arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Neydi o Almanya'daki kız tüymüş.
Ha? Gidore. Gidore. Geberesin inşa. Kız tümüş tüymüş. Aa, çok ayıp sana vallahi. Tam bir çingensin sen ya. O nasıl el hareketi öyle ya? <laughs> He? Yaptığın el hareketine bak ya. İlk defa kamerana baktım. <clears throat> Bu nedir Bismillahirrahmanirrahim ya. Hacı bir daha yapsana hareketi ya. Kurban olayım bir daha yapsana. Bir insana bu kadar yakışır mı? Şuraya baksana. Hatta iki tane yap bana. Ben iki tane istiyorum. Aleykümselam Pirofink kardeş. Ay maşallah. Kıs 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 kıs. Maltepe Gold içiyorsun fukara. Kapat lan kameranı. Kapat. Hadi seni. <laughs> Ulan Gidore çok fenasın sen ya. Hay. Vay anasını ya. Şey kirişi kırdı canım. Tüylü gitti hadi. Ama başka ligde gelir o ya. Vallahi o şimdi yatamaz. Şimdi Amerikan bayrağı dedin abisi. Amerikan bayrağı nerede var? Maskulen kardeşim. Aa, karının arkasında Amerikan bayrağı var. Kızım sen ne yaptın ya böyle Amerikan bayrağı, Amerikan bayrağı? Adana'da mısın sen? Ev arkadaşın erkek mi? Erkek. O ibnelerin de siki büyük ya. Ha bayan mı? <laughs> Adana'dasın sen. İncirlik'te misin? Ha? Nerede oturuyorsun sen? Nerede oturduğunu yazdık ama bilmiyorum. Aşağı yukarısı var mı? Ya bilmiyorum birader. Şaşırdık gittik ya. Tamam abisi. Vay anasını, başımıza gelene bak hacı ya. O da gitti. Ne yapacağız şimdi? Bu nedir ya? Buyur arkadaşım. Buyurun bir Uğur Tan'a bir baksanıza. Vay amına koyduğumun evladı. Bu ne ya? İki tane karı yiyor bir de eliyle oynuyor adam. Zurnaya bak Asi. De buyur işte al. Şöyle bir malzemen olsa daha ne olacak ki Asi? He? <laughs> Şöyle malzeme öldürdün karıyı, Allah belanı versin senin ya. Kıs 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 kıs. Yuh ananı avradını sikeyim senin. Gerçek mi? Yok, komşudan ödünç almış birader. Öylesine dolaştırıyor. Zurnaya bak usta ya. Kafası 5 santim. Ananı avradını sikeyim. Bizim yeni yaptığımız roketin kafası kadar. Bizimkiler yeni bir roket yapmış ya moruk. 5 kilometreden hedefe ulaşıyor. Onun kafası kadar ya. Adamda heybetli yarak varmış. Harbiden heybetli yarak var. Karıya bak işte.
Kim almış videomuzu? Kim almış? Hangi kansız orospu çocuğu alıyor bizim videoları? Admin mi almış? Buranın admini mi? Camfrog admini mi? Ne yapacak? Admin videoları ne yapacak? Odayı mı kilitleyecek? He? Odayı kilitlemek için mi? Ha, niki neymiş adminin? F mi? Yok yok, F kilitlemez. F'yi tanıyorum ben ya. Belki başka nickli o da buradadır ya. Tamam. Hemen abisi sağ olasın. Tamam, buradan bari şey bayağı bir yedekleme yap ama. Yedekleme yap, vallahi duman olur. Aha. Ben senin şeyini öbür tarafa kaydedeyim de şimdilik şeye kaydettim. Burada bir tane benim parça kağıt şeyleri var. Şeyleri var. Parça dosyası var. Onun içine kaydedeyim de sonra bir öbür tarafa kaydederim. Ya alsın gitsin, alsın gitsin. Sen mi? Admincim hangi ikin altındasın bilmiyorum ama <clears throat> admin odada mısın? Delikanlı gibi. Admin. Delikanlı ol. Banlayacaksan gene banla ya. Yok yok, başka nick de gelmiştir o buraya ya. Ha. Neyse. Aha. Bu videoyu alıp ondan sonra mı banlıyorlar bizi? Önce video alıyorlar, sonra mı banlıyorlar bizi? Ha, anladım. Peki adminin burada olduğunu biliyorsunuz o pezevengi. Aleykümselam. Aleykümselam kardeş. Valla admin bizim ne dedin? Konuştun. Ben konuşattım. Ya ne konuşacaksın be kardeşim ya? Ne konuşacaksın ya? Onun aha bu zencinin sikanasının amına girsin. Dur bari zenciye bakalım. Ne güzel sikiyor maskulen dayı, şuraya bak ya. Vay orospu çocuğu vay. Olaya bak usta ya. Karının götünü başını mahvetti ya. Ondan sonra da sende de var amına koyayım serçe parmağı. Karı siktim. Bak elini oğlu nasıl sikiyor karıyı. <laughs> Allah senin belanı versin ya. <laughs> Utanacağız tabii. Birbirimizin yüzüne tükürelim. Utanmak da yetmez maskulen. Vallahi birbirimizin sıfatına tükürelim. Bu nedir ya? Hı? Böyle malzeme olur mu ya? Kim Afrikalı komutan diye bir kerim anasını avradını komutanlığında. Vay vay vay. İbnenin oğlu ne yapıyor ya? Onu da bırak şimdi öbür taraf da karıştı. Allah Allah.
Banlamış odayı, evet. Admin gider ayak ananı karını sikeyim. Hasta yatağındaki evladının amına koyayım. Orospunun evladı seni. Namusunu cibiliyetini sikeyim admin. Çoluğunu çocuğunu sikeyim admin. Cesetini sikeyim senin. Bütün zenci yaraklar ananın amına girsin. Amına kodumun evladı. Kanını siktimin kansız orospu çocuğu. Amına koydumun yeşil kanlı ibnesi. Ne oldu? Hadi banla avradının amına koydumun ibnesi. Bizi bizim evimizde esir alıyorsun lan. Ulan Allah senin yuvanı yıksın, karın orospu olsun. En yakın arkadaşın siksin karın. Boynuzlu pezevenk. Amına kodumun götü, başka işin gücün yok mu senin? Ruhunu siktimin evladı. Ney? Yok yok, şimdi istihbarat geldi ya. Şey yapmış, kitlemiş odayı. Şey banlıyormuş yani. Amına koydumunun evladı. Cigara sönmüş, 2 dakikadır çekiyoruz, tık yok. Niye tık yok? <clears throat> Gelir gelir, birazdan gelir. Banı koydu ya. Ban şeyden geliyor. Offline oldu, doğru söylüyor. Ne diyor? Banlamış. Doğru diyorsun. Arkadaşlar saat 2.30 oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.